Evet arkadaşlar, gönül dostlarım, merhabalar sizlere. Böyle domates toplamaya geldim bahçeye, sizlere domateslerimi göstereyim. Domates hasatı başladı. Meryem'in Bahçesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gönül dostlarım, sevgiler, saygılar, selamlar sizlere olsun. Şöyle domateslerimi toplamayı sizlere de göstereyim. Evet, bahçemde domateslerim kızardı. Çok da güzel, lezzetli, mis gibi kokuyorlar arkadaşlar bahçede. Kendin ekip, toplayıp bunları melemen yap, salça yap, her şey yapabiliyorsun arkadaşlar. Ben de sizlerle şöyle domateslerimi bakın. <laughs> Harika çeri domateslerim olmuş. Domateslerimi beraber toplayalım istedim. Sizlere de böyle göstereyim. Sevgili YouTube ailem, her nereden izleyip beğenip yorumlar yapıyorsanız bana da yazarsanız sevinirim. Bildirirseniz sizin bahçenizde neler var. Bakalım biz de sizin bahçenizdeki güzellikleri görelim. Hep beraber böyle bir yaz sezonu atlatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> bahçedeki domateslerimizi getirip pişirip böyle kevgirde geçirdik ve salça haline dönüştürüyorum. Belki bunu görmeyen, bilmeyen çok arkadaşımız vardır. Bakın şöyle altına da salçamız geçiyor. Bunları kaynatıp salça yapacağız arkadaşlar. Salça olarak şişeye koyunca yine beraber bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi salçamızın küçük bir püf noktası var burada. Bu biberlerimiz, domateslerimizi kaynattığımız suyumuz. Bu biberin, domatesin kendi suyu arkadaşlar. Bunu dökmeyin. Bunu kaynatın. Üstüne de şimdi kevgirden geçirdiğim domatesleri, salçaları bunun içine döküp kaynatacağım. O zaman çok daha lezzetli, çok tatlı, daha tatlı oluyor. Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Bakın az önce elimle geçirmiştim. Sadece burada çöpleri kaldı. Onları da şimdi tencereye dökeceğim.
Evet, şimdi kaynayan salçamızı kevgirden geçirdim. Şöyle bunlar da çöp arkadaşlar. Şimdi tenceremize şöyle birazcık yağ koyacağım, sıvı yağ. Evet, şimdi şöyle kevgirden geçireyim. Salçayı da döktüm. Evet, şimdi bu burada kaynayıp çok daha güzel bir biber salçası olacak arkadaşlar. Bu burada kaynasın. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, salçamı siniye aldım ve siniyi de evin tepesine güneşe koydum. Salçamız burada kuruyacak arkadaşlar ve güneşte kurutma salça olacak. Bunu birkaç gün içinde Allah nasip ederse kuracak ve alacağız. Sonra da sıcak ekmek alacağız fırından. Üstüne böyle sürüp sürüp taze ekmekle yiyeceğiz arkadaşlar. Hepimize afiyet olsun. Kanalımı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim. Herkese çok teşekkür ederim. İzleyip beğenip bana yorum yazdığınız için. Herkese kolay gelsin. Kim nerede ne iş yapıyorsa Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, bugün yine ben bahçeme geldim. Bugün sizlere bir şey göstereceğim. Bakın benim salatalıklarımı ne yemiş arkadaşlar, bakın. Bakın. Bunları kaplumbağalar yemiş. Bakar mısınız arkadaşlar? Kaplumbağa gelip salatalıklarımı yemiş. İki tane mahvetmiş salatalıklarımı. Ne yapalım arkadaşlar, bu kaplumbağayı bulup da ne yapayım ben şimdi? Bu kaplumbağa niye böyle zarar işlemiş ya? Salatalıklarımı yemiş. Bunlar da onun kısmetiymiş deyip geçeceğiz arkadaşlar, değil mi? Yapacak bir şey yok. Evet. Salatalıklarımı gelip yemiş. Evet arkadaşlar, bugün yine domateslerimizi toplamaya geldik. Şöyle geçeceğim domates toplamaya.
Biberlerim de büyümüş. Domateslerim de büyümüş. Oh oh maşallah maşallah. Ay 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 ay. Ay ay. Çürümüş bir tanesi de. Pembe pembe diye almıyorum. Bu sefer de çürüyor. Anlamadım ki bu sene domatesleri. Şöyle harika domatesler olmuşlar arkadaşlar. Şimdi ben domateslerimi toplayıp geleceğim. Evet arkadaşlar. Bahçemizdeki semizotlarımızı şöyle beraber toplayalım. Semizotu çok faydalı bir bitki arkadaşlar. Bak burada da var. Şöyle koyalım kenara, salatalıklarımızın kenarına. Küçücük bahçemizde arkadaşlar yok yok. Her şeyden var. Bakın semizotlarımızın güzelliklerine bakın. Harika. Buraya onları koydum. Şöyle bir de salatalıklara bakalım. Çok da güzel dökmüşler ama arkadaşlar şu an koparılacak salatalık yok. Salatalıklarım artık yavaş yavaş sona doğru gidiyor.